Merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi sizlere e, bomba dört maç ayarladım arkadaşlar. E, isterseniz kombin yapıp oynayabilirsiniz. İsterseniz tek tek bahislerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bültenimiz güzel. E, Telegram kanalımızdan da maç vermeye, kazanmaya ve kazandırmaya devam edeceğiz. V I P grubumuz devam ediyor. Bir de ücretsiz Telegram kanalımız var. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen üç kişiyiz. Buradan da günün kuponunu, gündüz kuponunu da verdik zaten. Kazanmaya ve kazandırmaya gördüğünüz gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Oranlarımız yüksek, öyle düşük oran paylaşmıyoruz. Ee, buradan gelip maç almak isteyen e, gelip bizlere katılabilir. E, ücretsiz bir şekilde günlük üç dört maç bültenin durumuna göre veriyoruz arkadaşlar. E, ona göre bahislerinizi alabilirsiniz. E, V I P kanalımızda devam ediyor. V I P kanalımızda bilgi almak için videonun altındaki Instagram linkinden mesaj atıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. E, maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Bayern Münih Mainz maçı. E, saat dört buçuk e, gündüz maçı arkadaşlar. E, yakalayabilen arkadaşlar alabilir. E, Bayern Münih liderliğini sürdürüyor. E, ligin bitimine dört hafta var. on iki puan demek. Zaten sekiz puan fark atmış. Bu maçı da kazandığı takdirde artık şampiyon diyebiliriz. E, on bir puan fark oluyor. E, bu maçı Bayern Münih alacaktır ama Mainz da kötü bir takım değil arkadaşlar. E, Mainz'in kazanma oranı biraz e, bayağı bir düşük ama bu maçı da Bayern Münih'i zorlayacağını düşünüyorum. E, iki takım gol atar. bir kırk dokuz oran gayet güzel bir oran açılmış. E, çünkü Bayern Münih kazanmak isteyecek, saldıracak. Mainz da Avrupa Kupaları için e, kazanması lazım. O yüzden ben iki takımın gol, gol atacağını düşünüyorum. E, maçın da berabere bit-, bitmesi bizi şaşırtmayacaktır arkadaşlar. E, Bayern Münih Mainz e, maçında tercihimiz e, karşı gol var. bir kırk dokuz orandan alalım arkadaşlar. İkinci maçımız Strasbourg Saint-Étienne maçı. E, Strasbourg bu senenin sürpriz takımlarından, e, Avrupa Kupaları için e, hedefi Avrupa Kupalarına katılmak. otuz maçta kırk sekiz gol atıp otuz yedi gol yedi. İyi gol atıp iyi de gol yedi arkadaşlar. E, Saint-Étienne düşme hattında, e, bu maçı mutlak kazanması lazım. E, çok sıkıntılı bir maç. Maç sonucu e, ikiye bence biraz yakın duruyor. Strasbourg ne kadar iyi olsa da Saint-Étienne artık e, son şansları arkadaşlar. Son haftalara giriliyor. O yüzden bu maçı mutlak kazanmak isteyecektir. E, bayağı güzel bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. iki buçuk üstü oranı bir otuz altı. Hiç bulaşmayın ona. E, maç sonucu sıfır da bitebilir. E, deplasman da alabilir. Ev sahibi de alabilir. üç seçenekli bir maç arkadaşlar. E, kestiremiyoruz ama maç sonucu ikiye de ben yakın görüyorum. Orandan korkmayalım. E, yüksek oran denemek isteyen arkadaşlar deneyebilirler arkadaşlar. E, bu maçta da iki takımdan gol bekliyoruz. Gol ve goller bekliyoruz arkadaşlar. bir kırk sekiz orandan e, oranımız gayet iyi. Bayern Münih maçı gibi e, bir kırk sekiz orandan karşı gol var tercihini değerlendirelim.
Üçüncü maçımız Gaziantep Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe artık e, şampiyonluğa havlu attık diyebiliriz. E, bu saatten sonra zaten e, Galatasaray şampiyonluğu vermez arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi ligin, ligin bitimine de az kaldı. E, bu maçta Fenerbahçe kazansa da zaten bir şey değişmeyecek. Ama kendini taraftarına affetmek için bu maçı kazanacaktır. E, maç sonucu ikinin oranı bir yirmi sekiz. E, geçen hafta üç üç biliyorsunuz doksan artı dörtte gol yiyip berabere kaldı. Yani şampiyonluğu oynayan bir takım e, doksan artı dörtte gol atar. Gol yemez arkadaşlar. O yüzden e, Fenerbahçe'de ruh yok. E, bu maçta zaten e, kaybederse de e, yani bizim için sürpriz olmaz. Fenerbahçe deriz. Geçeriz. E, bu maçta e, ama taraftarına kendini affettirmek istiyorsa, geçen haftaki maçı unutturmak istiyorsa e, bu maçta bol gollü bir Fenerbahçe galibiyeti olabilir. O yüzden Gaziantep Fenerbahçe maçına e, üç buçuk üst seçeneğini kullanacağız. bir seksen orandan değerlendireceğiz arkadaşlar. Ev sahibi de gol ve bulabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin savunması kötü, kalesi kötü. E, rahat gol ve goller yiyor. Bu maçta da üç buçuk üst tercihini kullanacağız. bir seksen orandan arkadaşlar. Ve gelelim El Clasico'ya, e, Kral Kupası final maçı arkadaşlar. E, Barcelona e, son maçlarda Real Madrid'e karşı büyük bir üstünlük kurdu. Son iki maçında dört sıfır ve beş iki kazandı arkadaşlar. E, bu maçta da Barcelona galibiyeti çok yakın. E, kupayı Barcelona alır diyebiliriz. E, Barcelona çok formda. Zaten karşısına Real Madrid geldi mi daha da hırslanıyorlar. E, daha iyi oynuyorlar. O yüzden bizim e, Barcelona'ya güveneceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde dolu dizgin gidiyorlar. E, ligde dolu dizgin gidiyorlar arkadaşlar. Şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'nde kazanmak istiyorlar. Kral Kupası'nda aldıkları takdirde e, Barcelona bu sene mükemmel kapatacak arkadaşlar. Eski Barcelona'ya dönüyor diyebiliriz. Lamine Yamal, Rafinha uçuyor. E, Lewandowski'nin golleri e, arkadan destekliyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde Barcelona galibiyeti gelebilir. Real Madrid'i küçümsemeyelim ama e, Real Madrid Barcelona'ya karşı son yıllarda e, hatta son iki maçta diş geçiremiyor arkadaşlar. Çok kötü mağlubiyetler aldı. E, bu maçta da ben Barcelona galibiyeti bekliyorum. E, iki sıfır dört orandan, mükemmel bir orandan Barcelona galibiyetini alalım arkadaşlar. Maçlarımız bu şekildeydi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Ee, Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza ulaşabilirler arkadaşlar. Herkese bol kazanç.